Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kurt Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan tekrarla sizle beraberiz. Bayağı düşündüm düşündüm. Herhalde bu ayın sonunda Bagjanamu'ya gideceğiz. Bu karakterimi, şamanımı, Ninja ile diğer şaman durur burada. Zihinsel de burada durur. Burada geliştirmeye devam ederim onları ama farmımı, her şeyimi orada yapmaya devam ederim. Tabii ki videolar da oradan gelebilir. Karışık gelmeyebilir. Bir yerden <laughs> gelecek elbette. Birkaç tane enderimiz var arkadaşlar. Onları atalım. Üste. Birinci antikantımız geldi. İkinci de geliyor mu? O da geldi. Gayet güzel. Bu da geldi mi diyelim. Batırdı o bizi. Ha, bu geldi. Hadi bir tane ver bundan da. Ay, gayet güzel. Güzel karla başladık. Oyuna devam edelim. Büyük ihtimal bugün bu eldiveni, yani bu videoda eldivenimizi alabiliriz. Güç eldiveni ona da ne yapalım? Bunu alırız. Efsunumuzu kendimiz atarız. 6-7'lerde kendimiz. Önce 6-7. Efsun'u getiririz. Sonra değiştirmesini atarız. Tabii ki hepimiz ettiği kadarla. Şu hiç aklıma gelmez arkadaşlar. Hidra sandığından Hidra yüzüğünü çıkartmak. Çünkü elementler dünyasına gideceğiz ve Hidra yüzüğümüz yok. Maalesef yok. Çünkü aşırı derecede hep harcadığımız için, daha doğrusu tombala mombala. O yüzden Hidra yüzüğümüz yok. Hidra sandığı alıp açacağız. Ama bir de metal çıkarsa o da tatlı niyetine olur. Çok da güzel olur. Çok da tatlı olur. Bakalım Hidra sandıklarımız. Bak bir açımda koymuşlar. Görüyor musunuz ya? Yazıklar olsun size. Böyle şuna bak. Harbiden. Yazık yazık ya, milletin emeğiyle oynamayın ya. Şunların yaptıklarına bakar mısın? Allah Allah. Şuradan alalım. Şuradan alıyoruz. Saat 3 açımlık.
Önce bir iki tane alalım. Fazla almaya gerek yok. Harcamayalım. Çünkü hidra yüzüğü çıkarsa çok tatlı olur. Ne çıktı? Zihin taşı. Ne çıktı? Protein lokması. Ne çıktı? Ha, tamam. Gayet aradığımızı bulduk. Bir tane daha açalım. Zihin taşı ne çıktı? Yine mi zihin taşı? Yine açtık. Tamam. Bu 3 kere gelmemize gitmemize gayet yeter. Sonra tekrardan yine açarız. Yani ihtiyaç oldukça daha doğrusu. Şimdi hesabımız elementler dünyasını da atalım güzelce. Gel gelelim zihinselimize. Tabii ki ben bu hesabı geliştireceğim arkadaşlar. Çünkü daha önceden zihinselle oynadığım için biliyorum. Gayet güzel 27 tane kalmış tabelamız. Benim için liderlik çok önemli. Hızlandırıcım olsa hızlandırıcı, her şey epe dayalı ama olsun, ne yapalım. Sağlık olsun, emekle de yapılıyor her şey. Ama birazcık zaman, biraz sabır gerektiriyor. Olur. Tabii ki güzel bir VS, güzel bir hesap olacak. Buna da eminim. Bir şura tabii ki farmlık, bir yere kadar farmlık. VS'de biraz yani şey kalıyor. Aşağılarda kalıyor daha doğrusu. Buradan çıkan ufak tefek itemler vardı. Bunları pazar atsak para etmez. İşte artı 9 deneriz. Belki ufak tefek karımız olabilir diye düşündüm. Ve seri bir şekilde atalım. 8 oldu. Yok oldu gitti. Defoldu gitti yani daha doğrusu. Bu da defoldu gitti. Şimdi bu tamam oldu. Küpeler deniyoruz. Yok oldu. Bakalım 9 olacak mı? Hiç bilgim yok. Hadi. 8'e geçse 9 deneyeceğiz de 8'e de geçmiyor. 2 tane mi geçti şimdiye kadar? Harbiden. <laughs> Bazen şans olur, bazen olmaz. Onlar da kesin yanacaktır. Bunlar da yanacaktır. Çünkü şans yok gibi geliyor bana da. Bilmiyorum, artı 9 deneyebileceğiz mi? Ben Loca Demirci'de çok denedim. Beta takı denedim üstelik de. Ha, şuradan bir sefer geriden başlayalım. Artı 9'a. Geçtim birincisi. Gayet güzel, birincisi geçti. Hiç ummuyordum, geçti. Sırayla gelelim. İkincisi. Bu yok oldu gitti. Bu üçüncüsü. Bu da yok oldu. Burada ne oldu?
Zannedersem bu da geçti. Gayet güzel. Harbiden gayet güzel. Metin kırıyor arkadaşım biri de burada. İki tane geçirdi. Kısa günün kârı. Eskiden şu yumurtalar ne kovalardık, ne kovalardık. Abo. Harbiden. Ama şimdi içerik. Daha doğrusu. Şöyle 79 wonumuz var. Şu güç eldiveni alırız. Çünkü PM atmaya gerek yok zaten. Zaten atsak da şu anda oyunda değildir zaten. Şu anda şunu alalım. 50 won paramız oluyor. Ona da biraz daha yapınca ekstra bir eksiğimiz alır. Herhalde bir grane küp alırız. 10 yarı ve STR'li. Biraz daha ekleyince para 20-30 won kadar ekledikten sonra. Belki de bu videoda onu da alabiliriz. Bakacağız. Şimdi buna efsun atalım. Efsun değiştirme atalım. Öyle aldık. Şimdi eklemelerimizi yapalım. Birinci eklendi. İkinci eklendi. Hangi efsunlar geliyor onu da farkında değilim, bilmiyorum. Kaç tane oldu? 2, 4. Beşinciyi de ekledik. Şöyle getirelim. Şunları şöyle bir koyalım, yerine koyayım şunu. Attık, ne geldi? Düşüş, bayılma, yavaşlatma. Hayır, bu çöp normal zaten, şeyde de çöp. Ne geldi? Çöp. Herhalde biraz zor geliyor buna. Yarı insana karşı direnç de mi geliyor? Yarı insan da geliyordur büyük ihtimal buna. Zeka, yarı insana karşı direnç 10. Wow. 12 zeka olsaydı kalırdı arkadaşlar. Harbiden 12 yarı insan olsaydı kalırdı. Bu artıda basmak için ne istiyor? Neler gerekiyor? Artı basmak için malzeme. Deri sertleştirici 10 tane mi istiyor? İyi olsun. Artı 4'e kadar buluruz. Ek yaparız bir şeyler. Değiştirdim. Ne yapayım? Değiştirmek zorundaydım. Değiştirdim. Şunu böyle koyalım. Şöyle atalım. 8 zeka geldi. Çöp. Çöp. Direnç geliyormuş herhalde. 10 HP absol. Ah, ah, ah. Şunlar zekayla çeviklik tam gelmiş olsaydı.
Gayet güzeldi. Neyse bir 8'li daha alalım. 8'li daha indirdik nesneden. Attık, ne geldi? Çöp geldi. Bir tane daha attık. Çöp geldi. Tamlık herhalde buna zor geliyor. HP Absol'le geldi. Zeka geldi. Çöp geldi. Çöp. Harbiden çöp. Yar insan çöp. Blok gelmiyor herhalde. Yar insana karşı direnç 10. Ne güzel efsun gelmiyor ya şunların yanına. Hadi. Yok. Hadi güzelim. Herhalde buna hiç efsun gelmiyor. Acaba bağlı efsun. Son bir 8 daha atacağım ya. Bu sefer CH2'ye geçtik. Envanterinde ikinci sayfasına koyduk. Hayır, bunu yukarıya koyalım. Bunu yanına koyalım. Ve atalım. Ne geldi? Çöp. Ne geldi? Tamlık 8, bayılma 8. Aa, zehirleme şansı 5. Bence güzel ya. Harbiden güzel. Şimdilik bu HP Absol'le abicim biraz bizi idare etsin. Tamam mı? Sonra daha iyilerini, daha güzellerini buluruz. Şu anlık bu bizi idare etsin. Şunu bir artı 4'e falan bir basalım. Vallahi şu anlık bizi bir idare etsin. Bakalım aradaki fark nasıl oluyor bir görelim. Fark olmuyor herhalde. Oh, nerede? Dur, çıkartalım. TTR'de bir farklılık oluyor. Kaç farklılık oldu? 3. Bunu artı basarsak biraz daha farklılık olur. Ha, şu sıkma iradesi 3 olduğu için öyle. Zaten şunu da P'lememiz lazım bir an önce. Artı basalım en doğrusu. Biraz daha bunu artı 4, artı 5, artı 6'da neyse onları bilmiyorum. Bakarız, ona göre malzemesini toplayayım, basayım artı. Malzemelerimizi aldık. Artı 7'yi atarsak iki hakkımız var. Ay taşı. Malzemelerimizi aldık şöyle. Deri taşı. Bu ucuz zaten bunlar. Bedava zaten, bu da bende vardı. Şimdi artı 6'ya kadar kendim deneyim. 7'de videoyu açarım eğer artı 6'ya geçerse tabii ki. Sonunda artı 6 yapabildik. Fazla uğraşamadık. Uğraşmadık daha doğrusu. Hadi 7 geçer mi? Geçerse çok tatlı olur. Ne yaptık be? Hadi.
Geçirmedi. <laughs> Bir de 6 deneyelim ya. Neyse tekrardan 7 yapınca, artı yapınca tekrardan dönelim. Şöyle tekrardan yaptık. İnşallah geçer. Son ay taşımız çünkü elimizde olan. Harbiden bu kadar da saçmalı bir şey olamaz ya. Artı 6'da bırakalım ya. Tamam, artı 6'da kalsın. Şimdilik idare edelim ya. Dur artı 6 artı 7'de ne istiyor? Dur ha, eklemede ne istiyor bir bakalım. Hemencik bir bakalım. Nerede, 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 nerede? Tamam. Bunu da atarız. Ama önce bir deneriz. Bilmem bir şeyler yaparız. Bajumaya geçeceğim. Bu bakımda değil. Herhalde büyük ihtimalle ayın 22-23'ünde herhalde haftaya gelecek bakımda geçeceğim inşallah. Yeni bir seriye başlarız orada. Yeni bir seri derken bu serinin devamını ederiz. Orada biraz paralar kasarız, biraz hesap yaparız. Ondan sonra şamarımızı, bilmem nelerimizi. Zaten burada yapabileceğim bu hesaba birkaç item eksik. Artı şununla şunu kusursuz yaparsak diğerleri bize idare eder. İnşallah idare edecek. Yani daha doğrusu. <laughs> Hadi diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.